Bu sıkıntılı zamanda nefsim sabırsızlıkla beni taciz ederken bu fıkra onu tam susturdu, şükrettirdi. Size de faydası olur diye leffen takdim edilen bu fıkra başımın yanında asılı duruyor. Malum Bediüzzaman Hazretleri devamlı zindanlarda, sürgünlerde, yalnızlıkla ehli dünya tarafından taciz edilirken, Cenab-ı Hakk'ın dünyaya verdiği nimetlerden mahrum bırakılırken, demek Bediüzzaman Hazretleri kendisine bir teselli olarak yastığının, yatağının başına bu fıkrayı asmış. Hakikaten ahir zaman fitnesinin içinde, şu sıkıntılı dağdağlı dünya hayatının içinde, savaşlar durmuyorken, insanlar devamlı masumlar, mazlumlar katlediliyorken, maddi, manevi, ekonomik her türlü sosyolojik sıkıntının içinde insan sıkılıyor, darlanıyor, zorlanıyor. Burası herhalde hepimizin ihtiyacı olan bir fıkra. Hepimiz de başımızın üstüne assak yahut bunu devamlı mütalaa etsek, okusak herhalde faydası olur. Bir. Ey nefsim! yetmiş üç sene yüzde doksan adamdan ziyade zevklerden hisseni almışsın, daha hakkın kalmadı. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri bunu yazdığında demek yetmiş üç yaşında. Şimdi biz kendimize bak. Ben otuz beş yaşında. otuz beş sene boyunca bakalım yüzde doksan adamdan fazla ziyade durumumuz iyi. Niye? İnsanların yüzde doksanı fakirlik, yokluk, açlık, sefalet içinde. Bütün dünya üzerinde böyle. Elhamdülillah otuz beş yaşındayız. Allah'ın verdiği her türlü nimetten istifade etmişiz. Sağlığımız, sıhhatimiz iyi. Bir kolun yoksa iki kolu olmayana bak. Bir gözün yoksa iki gözü olmayana bak. Yani herkes nimet noktasında kendisinden daha aşağısını bulabilir. Allahu Teala bize bugüne kadar bu nimetleri o kadar güzel bol verdi ki bugün nimetlerini azaltmışsa, eksiltmişse, bizi darlıkla, yoklukla, hastalıkla, musibetlerle imtihan ediyorsa herhalde sabretmek lazım. Niye? Ey nefsim, otuz beş sene boyunca yüzde doksan adamdan ziyade Allah'ın nimetlerinden istifade etmişsin, zevklerden hisseni almışsın, daha hakkın kalmadı. Cenab-ı Hakk'ın diyor bugüne kadar verdiği nimetleri hatırıma geldiği için bugünkü imtihanlarımdan dolayı Cenab-ı Hakk'a karşı yeniden o nimetleri istemeye bile yüzüm yok. İstemeye yüzüm yok. Bugüne kadar verdin. Bugün azalttın. Şimdi ben nasıl isteyeyim tekrar ya? Ne kadar ince hassas bir mesele. Ne kadar hassas bir dokunuş. Ne kadar kıymetli değil mi? E şimdi hepimiz yüzde doksan insanlardan ziyade elhamdülillah herkesin sağlığı sıhhati yerinde. Yerinde olmayan da daha kötüye baksın. Hani ufak tefek hastalığı, rahatsızlığı varsa diğerine baksın. Veya bugüne kadar rahatla yaşamış. İşte elli yaşında, elli yaşına kadar çok güzel sağlıklı yaşamış. Bugün bir hastalığa giriftar olmuş hastanede. E tamam elhamdülillah bugüne kadar iyi yaşadım. Ey nefsim yüzde doksandan ziyade hisseni zevkini almışsın, daha hakkın kalmış. Herkes için geç. Çünkü insanların yüzde doksan zaten açlık sınırının altında yaşıyor ya dünyada. Elhamdülillah bizim halimiz, vaktimiz yerinde. Şimdi mesela savaşlarda, Filistin'de, İran'da, Türkiye Cumhuriyetlerinde, Türkistan'da her tarafta insanlar zulüm görüyor. Şimdi onlara bakınca elhamdülillah doğru, evet. Herkesin kendine göre dert sıkıntısı var ama bugüne kadar da nimetlerimiz sıkıntılarımızdan daha büyük. Daha istemeye hakkımız kalmadı.